Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, şu anda saat yedi çeyrek geçiyor galiba. Ee, yeni tencere takımını size göstermek istiyorum. Aslında bunu babam almıştı yıllar evvel. Ee, ben bunu kullanma imkanım olmamıştı. Çünkü tencerelerim vardı. Ee, yeniydi. Şu anda da tencerelerimi, eski tencerelerimi kullanmak istemiyorum. <laughs> Babamın yadigarı diyeyim. Babam e, iki yıl oldu galiba. iki yıl geçti. E, Allah'ın rahmetine kavuştu. Allah'ın nur içinde yatırsın. Mekanı cennet olsun inşallah. Onun bana almış olduğu böyle e, kaç parçaydı? Tam bilmiyorum ama on sekiz parça e, Emsa'nın çelik tencere seti vardı. İşte cezvesi, e, tenceresi, tavası sanırım galiba. Ondan sonra e, çaydanlık demlik şeyi e, seti vardı. Onu kullanamamıştım. Babam bana hediye almıştı. Hatta Kütahya porseleni galiba. Onun kaç e, kaç parça takım olduğunu da bilmiyorum ayrıca. Onu da size ayrıca çekeceğim. Şimdi bunu kullanmak istedim. E, çünkü tencerelerim bayağı bir yıpranmıştı. İsterseniz bunu hep birlikte sizinle birlikte açalım. <laughs> Bir adet pompa diyormuşum. Şimdi sizinle birlikte açalım. Babam bana arada bir böyle hediyeler alıyordu. Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah'ın öbür dünyada inşallah mekanı cennet etsin. Bana sık sık hediye alırdı. Gerçekten böyle. Bunu çıkarmam lazım. Nasıl çıkaracağım? Bunları daha sonra şöyle bir göstereyim size. Bu şekilde sanırım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle yine Emsa'nın çaydanlık demlik seti. Şöyle bir çıkarayım bir ben bunu. Şöyle çöpleri şöyle bir kenara bırakayım. Bu sanırım orta boy. Zaten biz şu anda dört kişilik bir aileyiz. Bu bize bol bol yetecek inşallah. Allah nasip kısmet ederse inşallah sağlıklı günlerde kullanacağım inşallah. Şöyle koyayım. Kenara koyalım. Şöyle. Allah Şunları da açayım şu şekilde. Ya da şöyle bakayım. Şöyle büyüklükte. Çeliği de ayrıca çok güzelmiş gerçekten. Ben daha önceden Emsan'ın e, tenceresini de kullanmıştım. Böyle üç boy. Galiba büyük, orta, küçük galiba boy olarak. Ee, ondan sonra bu neymiş? Hep birlikte bakalım. Biraz şöyle şöyle tutayım isterseniz. Şu şekilde. Koridorda açıyorum çünkü şey e, koridor biraz geniş olduğu için doğal olarak burada açmam şey oldu bana. Rahat oldu. Salonda aslında çekecektim. Salonda da oğlum şey bilgisayarın başında derste. Oo, işte buna bayıldım. Çok güzel. Ee, biliyorsunuz ben daha önce e, herkes kullanmıştır, emin olun. Bu da kullanma kılavuzu sanırım. Ee, şey var, hani eski zaman e, şeyleri var. Ten, hmm, düdüklü tenceresi, evet. Düdüklü tenceresi vardı. Onun kullanımı biraz zor oluyordu. E, onu böyle işte şöyle şeyi vardı. Düdük gibi üstünde başlığı vardı sanırım. Onu böyle e, yatay mıydı, dikey mi tam onu hatırlamıyorum. E, koyuyorduk böyle. Sonra böyle ters çevirip e, olup olmadığını zaten anlıyorsunuz. Ses çıkarıyordu. Bu da sanırım tencere gibi. Şu şekil galiba. Şöyle bir şeyi var, ayarı var galiba. bir, iki diye. Sonra hatta kapat düğmesi var. Aç düğmesi var. Şöyle size göstereyim. Şu ebatları böyle galiba. Yani rahat iki e, kiloluk herhangi bir şey içine. Hatta litresi de yazıyor. Evet. E, beş litreye kadar sanırım. beş litreye kadar şeyi çıkıyor. E, su seviyesi sanırım büyük ihtimalle. Yani iki, iki buçuk kilo, üç kilo şeyi rahat rahat tavuk olsun, işte şey olsun, rahatça alıyor. Hatta şurada yazılar var ama ben tam okuyamıyorum. Ee, ışık yetersiz geliyor sanırım. Böyle dereceler falan var işte. Kaç derece olduğu falan sanırım onlar yazıyordu. Şunlara bir bakalım. Şöyle kalkmam gerekecek. Babam bunu bana daha önce ilk aldığımda e, kızım bunu kullan demişti. Hani ilk şey tencerelerini bırak bunları kullan demişti. Ben kıyamamışım daha doğrusu. Babam yeni aldığı için. Bugüne nasipmiş inşallah. Bunları makineye atacağım, yıkayacağım. Dolap düzeni yapmam da gerekiyor. Şu şekilmiş. Çok kibarmış. Ben çok hoşuma gitti. Allah'ım rahmet etsin inşallah. Toprağını bol etsin. Kurban olduğum Allah'ım inşallah. Öbür tarafta cennet, cennet mekanı olur inşallah.
<laughs> Onu zaman zaman özlüyorum aslında. Yani dile de getirmek istemiyorum fazla çünkü çok üzülüyorum. Yani sonra kendimi hissediyorum. Bu da diğer parça sanırım. Bu da bu şekilde. Şöyle. Gerçekten çok şıkmış. Babamın zevkine bir daha yani güvenerek diyorum, hani şey olarak söylüyorum. Gerçekten babam e, zevkli bir insandı böyle konularda. Hatta en iyisini, en kalitelisini almak isterdi eve. E, benim babam maliyeciydi. E, ilk önce belediyede başladı sanırım. E, biz, ben dokuz yaşıma kadar babaannemin yanında büyüdüm. dokuz yaşından sonra sanırım üçe mi gidiyordum tam hatırlamıyorum ama e, köyde, Issızca köyündeydim. dokuz yaşıma kadar babaannem büyüttü beni. Ee, babaannem rahmetli olduktan sonra da annemin, pardon yanlış söyledim. Ee, babaannemin yanından e, annemgile geçtim Osmaniye'ye. Ee, dokuz yaşında <laughs> babaanneme alıştığım için annemle babama alışmakta biraz zorluk çektim. Açıkçası yalan da söylemek istemiyorum bu konuda. Gerçekten çok sıkıntı çektim. Ee, ayrıca size bir hazır yeri gelmişken siz siz olun, evlatlarınızı e, ne sebeple <laughs> olursa olsun bir başkasının e, evine, e, babaanne de olabilir bu, anneanne de olabilir, hala teyze de olabilir, kuzen de olabilir, hiç önemli değil. Siz siz olun, evladınızı küçük yaşta hiç kimsenin e, himayesine bırakmayın. Çünkü ben onun sıkıntılarını, zorluklarını çok yaşadım. Çok çektim gerçekten. Anneme ve babama alışmakta çok zorluk çektim. E, tamam her hafta sonu annem babam yanıma geliyordu ama e, büyüklerle yaşamak, yani daha doğrusu aranızda nereden baksan yirmi yirmi beş yaş oluyor. Hani babaanneyle e, torun arasında. E, abartmıyorum herhalde, bilmiyorum ama e, kuşak farkı oluyor. E, onların kültürünü aldım, daha doğrusu yalan söyleyemem. Onların kültürüyle yaşadım, büyüdüm. E, köyde, Issızca köyünde büyüdüm. E, gençliğim Osmaniye'de geçti ama çocukluğum e, o, şey, Issızca köyünde geçti. Annem babam Issızca köyündendi. Babam sonra e, belediyede çalıştıktan sonra maliyeci oldu. Yani daha doğrusu okudu. Sınava girdi, kazandı. Maliyeci olarak göreve başladı. Hatta Veznedar Osmaniye Vergi Dairesi'nde e, maliyeci Adil Zülfikar diye tanırlardı. Allah'ım rahmet etsin. Mekanı cennet olsun, yine söylüyorum. Dilimden de duamı hiç esirgemiyorum. Her aklıma geldiğinde zaten sürekli dua ediyorum. E, çok şükür annem sağ. E, annemi kaybetme korkusu da yaşıyorum açıkçası. Annem altmış beş altmış altı yaşlarında sanırım. Diğer vloglarımda eğer vlog falan çekersem diğer vloglarımda e, annemi de göstermek istiyorum. Annemi sizinle tanıştırmak istiyorum.
Bu kadar yani, böyle biraz eski günleri yad ettim. Tabii eski günler çok güzeldi, çok farklıydı babaannemle. Ee, nasıl diyeyim ya? Torun, torunu kendi çocuklarından üstün tutuyordu. Yani o derece sevgisi vardı babaannemin. Ona da Allah'ım rahmet etsin. Mekanını cennet etsin inşallah. O da e, Issızca köyünde defnedildi oraya. Arada bir gidiyorum köye. Eşimle birlikte, çocuklarımla birlikte bayram bayramlarda nasıl ev ziyareti yapıyorsak ben mezar ziyareti de yapıyorum. Ee, onlara bol bol dua ediyorum. Hepimizin gideceği yer orası. Ama erken ama geç. Allah'ım hepimize hayırlı ömür versin. İşte böyle. Yine diğer parçasını açıyorum şimdi. Bu da sanırım şöyle koyalım. Bu da sanırım orta boy bir tenceresi sanırım. Şöyle yine şu çok güzel. Kızım görünüyor değil mi? Şeyler rahat görünüyor mu? Buralar rahat görünüyor mu? Şunu çıkarmakta biraz zorlanıyorum. Biraz zorladı beni. Şu şekilde. Bu da galiba karnıyarık tenceresi gibi düşünün. Şu küçük boy, orta boy, bu da büyük boy. Ben çok beğendim. Ee, bunu makineye atıp yıkayacağım inşallah. Allah nasip ederse güzel günlerde kullanacağım hep birlikte. Ee, kullanırken de göstereceğim zaten size. Gerçekten hoşuma gitti. Hatta şöyle parçasını da koyayım. Şöyle bir tane de şeyi var. Kullanma kılavuzu sanırım. Ee, evet. Kullanma kılavuzu var. Ee, inşallah bunları makineye atıp yıkadıktan sonra da size göstermek istiyorum. Sonra hatta beraber birlikte e, dolabın altına yerleştirelim. E, inşallah. İnşallah bugün yetiştirebilirsem e, bugün size yerleştirirken de gösteririm. Eğer e, Zamanım yeterse tabii, yetmezse de artık yarın olur, diğer gün olur. Size bunun vlogunu çeker, size e, sunarım, gösteririm. E, bugünlük bu kadar diyorum ama yine de belli olmaz benim işim. E, çünkü çamaşır makinem, e, bulaşık makinem de çalışmıyor. İstersen kızım şöyle bir içeri girelim. Cansucuğum şöyle bir göster kızım. Yine tekrardan. Şöyle geçelim Cansucuğum. Burayı böyle <laughs> şey aşağıyı burayı boşalttım. Şöyle gel kızım. Buraları buraları öyle kabasını sildim ama burayı buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Şuraya olabilir. Şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Buranın da şurasında bir sıkıntı var sanırım. Bunu eşime yaptırmam gerekiyor. Şuradan nasıl oluyor bilmiyorum ama şu şekilde düşüyor. Ben yerleştiriyorum ama yine de düşüyor. Şurasında da küçük bir şey var. Ee, gel istersen kızım. Daha önceden bizim buraya e, su akıyordu. Şöyle gel istersen kızım. Daha rahat göster. Ee, bizim şu arkada şeyimiz var. Dur şuradan göstereyim. Suların, muslukların olduğu yer sanırım. Oraya zoomla kızım. Oradan e, su akıyordu. Buralar sürekli böyle bu şekilde gölleniyordu. Buradan da sürekli buraya geliyordu. O yüzden böyle e, nasıl denir, çürümeler oluştu. Sonra biz e, sonra öğrendik. Bulaşık makinesinin e, sıkıntısı olunca eşim bir bakayım falan dedi. Bunu böyle öne doğru çektik. E, altta hortum e, boru var ya hani böyle birleşen, suyla birlikte akışı sağlayan. E, sanırım iki üç santimetre büyüklüğünde şey vardı, böyle yırtık oluşmuş. O da buranın işte su akmasına neden oluyordu, göllenmesine neden oluyordu. Biz onu yaptırdık. Eşim yaptı daha doğrusu. Eşim o konularda pek şey e, bilgili. Yaptı. Sıkıntımız geçti ama e, maalesef burada şeyimiz kaldı. Yani bizden kaynaklanan bir şey değil. Çünkü sonuçta e, bir yere gidiyorduk, bir geliyorduk, her yer su. Hatta bu koridor falan da şey su oluyordu. Bunlar da temizlik e, maddelerim. Böyle Vanishing Oxygen, yenilmez oksijen gücü, gücü diyor. Renkler de güvenli olarak şey bunu kullanıyorum. Bunu şeye banyo dolabına yerleştireceğim. Bu da Aks'ın galiba yüz bir miydi, bir miydi tam hatırlamıyorum ama yüzey temizleyicisini kullanıyorum. Şey olarak da çamaşır suyu olarak da tüm yüzeyler için kullanılan, bu her şekilde kullanılıyor. Lavaboda, ondan sonra işte fırın, ocak neyse. Tüm yüzeyler için olanı kullanıyorum. Şurada yine bu da çok güzel. Aspirin mi? Aspirin galiba değil mi? Aspirin. Nilem'in şeyi. Bu da çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle Mintax'ın silikonlu e, cam metal mobilya temizleyicisini kullanıyorum. Arada bir değiştiriyorum şey olarak ama e, bu hoşuma gittiği için böyle, hatta burada bir tane daha mı almışım? Yok, farklı galiba bu. E, Hik geniş diyor. Yüksek geni, geniş mi diyor? Ne anlamını bilmiyorum ama silikonlu temizleyici olarak geçiyor burada.
Burada yine e, hiperaktif diye silikonlu cam, metal, mobilya temizleyicisini kullanıyorum. Yine Arap sabunu falan işte. Ondan sonra şu da şeydi sanırım. E, makine, bulaşık makinesi temizleyicisi. Bir ara benim bulaşık makinem e, çok şey gösteriyordu bulaşık makinem. Nasıl denir? Böyle su sulu bırakıyordu. İşte su lekesi bırakıyordu. Ben onun çözümünü bulamamıştım. Şeye sordum gittiğimde. E, BİM'di galiba. Çünkü BİM Aktivit diyor. BİM'den almıştım bunu. Bir kere kullandım, memnun kalmıştım. Bir daha almıştım. Öyle kaldı. Şurada yine çiçeğimin mutfak yağ çözücüsünü kullanıyorum. Ee, bir de şöyle bir şey almıştı eşim. Sağ olsun. Bir kere şöyle göstereyim size istersen kızım. Şöyle geçelim. Şöyle. Ben bunu cam diye beğenmemiştim aslında ama çok şık duruyor bana göre. Hani böyle şey. Buraya, buradaydı, ben bunu çıkardım. Bunu da kullanmak istiyorum aslında. Şöyle dursun. Makineye ya da elimde yıkarım. Kullanırım inşallah. Salata tahtası. Şöyle şey yapayım. Yine size burada e, temizlik falan yaparken ya da yap, yaptıktan sonra da olabilir. Yerleştirdiğim zaman da olabilir. Öyle bir şey de yapmak istiyorum aslında. Göstermek istiyorum. <laughs> Bunlar da bahçeden, elimi yıkayayım da. Burada bahçeden şunu koyayım. Aa, pardon, pardon. Şöyle nane toplamıştım bahçeden. Çok güzel, mis gibi kokuyor. Aslında ben bugün şey yapacaktım. Toga yapacaktım, size gösterecektim. Toga nasıl yapılır? Osmaniye'de toga çok bilinen bir yemek türü. Ee, ayran çorbası olarak da geçiyor. Yoğurt çorbası olarak da geçiyor ama genelde hani e, ayranla yapılmadığı için yoğurdu hani çırpıp un, kimisi yumurta da koyuyor. Ben yumurtayı pek sevmiyorum çünkü yumurtanın hani çorbaya bir koku verdiğini düşünüyorum. E, koyuluk kıvamını zaten kendim, kendimiz ayarlıyoruz. Dövme, nohut koyuyoruz. İşte yoğurt e, çırpıyoruz içine, un falan dediğim gibi. Eğer katı gelirse zaten e, sulandırıyoruz. Ondan sonra üzerinden e, nane, yeşil yap yapraklarını koparıp koyuyoruz. Böyle Tolga'yı da böyle yapıyoruz. Onu da inşallah yap yaptığım zaman size çekeceğim. İnşallah benden bu kadar. İnşallah diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.